Evet, bugün size antioksidanlarla ilgili bilgi vereceğim. Antioksidanlar nedir? Herkes tarafından çok miktarda kullanılıyor. Ee, normalde bizim vücudumuzun ana yapı taşları hücreler. Ee, bu hücreler e, vücudumuzun fonksiyonlarını gerçekleştirir. Hücrelerin esas görevi genetik merkezi, çekirdekte bulunan genetik merkezini hayatta tutabilmektir. Bunun için de enerjiye ihtiyacı vardır. Enerjiyi kullanırken, yakıtları enerjiye, kaloriye çevirirken e, oksijen kullanılır ve bu oksijenin kullanımı neticesinde vücudun ihtiyacı olan enerji sağlanır fakat fazlası atık olarak vücutta kalır. Buna oksidatif ürünler denir. Bu oksidatif ürünlerin eğer miktarı yeterliyse vücudumuzun savunma sistemi için e, iyi olacaktır. Fakat fazladan eğer oksidatif ürünler yani atıklar e, ortaya çıkıyorsa bu geri dönüp hücrelerde yoğun tahribata, zarara ve yaşlanmaya neden olacaktır. Aslında antioksidanlar dediğimiz ürünler de fazladan oluşmuş, fazla kaloriyle oluşmuş oksidatif bu atıkların temizlenmesine yönelik e, ilaçlardır veya ham maddelerdir. Yani bugün bizim yaptığımız, aldığımız ilaçların hepsi vücudumuzda çok miktarda oluşan bu atık, zararlı oksidatif ürünleri vücuttan atabilmek için e, alınmaktadır.